Merhaba arkadaşlar, ben Veli Avcı. Bugün sizlere bu pandemi döneminde, korona döneminde nasıl yüz siperliği kendi imkanlarınız ile, elinizdeki imkanlar ile nasıl yüz siperliği yapılabileceğini göstereceğim arkadaşlar. Ben de bunu internette gördüm. Çok da güzel yapmışlar. Gerçekten çok beğendim. Bugün bir alışveriş merkezine, AVM'ye gittim. Orada baktım böyle bir şey 20 liraya satıyorlar. Ama internette araştırınca nasıl yapılacağını zaten çoğu videolarda gösteriyorlar. Ve kendi imkanlarınızla nasıl yapılacağını öğrenebilirsiniz. Ben de bu şekilde faydalı olması açısından bir tane video hazırlayayım dedim. Kendi imkanlarımla bir tane yüz siperliği yapayım dedim. Çünkü ben de çalıştığım yerde kalede çalışıyorum ve bir sürü insan geliyor, ziyaretçi geliyor. Birebir muhatap olduğumuz için, bunlar bize şart olduğu için, sağlığımız için de gerekli olduğu için bunlar bize şart. O yüzden ben de böyle bir video çekeyim ve hazırlayayım dedim. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Şimdi öncelikle elinizde olması gerekenleri söylüyorum. Çok basit aslında. Hepimiz evimize yoğurt alıyoruz bir şekilde. Bakın bu yoğurt kovaları. Yoğurt kovalarının kulplarını koparıyoruz arkadaşlar. Çıkartıyoruz daha doğrusu, koparmıyoruz. Bakın bu buraları duruyor. Bunlardan koparıyorsunuz. Yani çıkarıyorsunuz daha doğrusu. Bundan iki tane aynı yoğurt kovasından, kulpundan iki tane olması gerekiyor. Bir tane de büyük. Bu da alnına gelecek şekilde. Bakın ayrıntılı anlatıyorum ki daha rahat yapın diye. Hemen hızlı hızlı anlatıyorlar. Çoğu insan bunu yapamaz. Ben ayrıntılı anlatıyorum. Bu da bu alnına gelecek şekilde. Bunun arkasına da şu şekilde arkadaşlar şöyle lastik zımbalayacağız. Ve bu şekilde kafanıza geçirdiğiniz zaman böyle sıkı tutacak arkadaşlar. Bu lastiğimiz, zımbamız, bir adet makasımız. Buna işaretleme yaptık. Bir tane gazlı içecek görüyorsunuz. Gazlı içecek boş şişesi. Maket bıçağımızla keseceğiz ve matkabımızla bunu delip bunu da buraya geçeceğiz. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Kuzum şimdi şey yapalım.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bu aşağı yukarı oynayacak. Şimdi buna göre bunu ayarlayacağız. Fazlası olursa keseceğiz. Ki biraz fazlası muhtemelen olacak. Evet. Arkadaşlar normalde bunu zımbayla yapmamız gerekiyordu. Zımba olmadı. Delmedi. Biz de silikonla, sıcak silikonla yapıyoruz. Sıcak silikonla yaparken biraz acele etmeniz gerekiyor. Hemen donuyor çünkü. Az önce yaptık. Hemen dondu. Şimdi parça parça yapıyoruz. Böyle biraz bastırıyorsunuz sıcak silikonu ki yapışsın diye. Yoksa zımbayla 5 dakikada yapardık bunu. Zımbamız delmedi plastiği. Kalın geldi. Biz de biraz silikonla yapıyoruz bunu şu an için. Biraz kalmasın bu kadar. Oluyor. Aslında çok basit ama bahsettiğim gibi zımba dışındaki plastiği delmiyor arkadaşlar. Biraz güçlü zımba gerekiyor. Bilginiz olsun. Basit bir zımbayla delinmiyor.
Çok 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 çektim.
Soğusun biraz.
Ağlama.
Evet arkadaşlar. Zımba kadar güzel olmasa da tuttu. Evet, tuttu arkadaşlar, görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman olacak. Şimdi kapatabilirsin. Tamam.
Çekimi göremiyorum.
Ötüyor, ötüyor. Yavaş. Şöyle çıkmadığı için.
Makine değil.
Şey. Dur, dur bekle. Yavaş, dur.
Kaydı aşağı kaydı, aşağı kaydı.
Dur bekle biraz. Şöyle. Çalışsaydı arkadaşlar.
Yani çok şey yavaş yavaş.
Elim yandı. Elim yandı. Ha, elim yandı. Evet arkadaşlar, sıcak silikon insanın elini yakıyor. Biz işi zorlaştırdık aslında, zımbamız çalışsaydı. Dur. Dur. Evet, silikon biraz işi bozdu arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu şekilde oldu. Şimdi bunu temizleyeceğiz tabii. Çünkü silikonla yapmak zorunda kaldık. Yapıştırmak zorunda kaldık. Şimdi bunun arkasına bir tane de şöyle arkadaşlar bunu lastik geçireceğiz böyle arkadaşlar. Kara sinek seni bir yakalarsam silikonla yapıştıracağım. Böyle bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle açıp kapanacak. Bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi lastiğini de yapıştıracağız.
Benim kafam biraz çöp olduğu için biraz sık yapmam lazım. <laughs> Evet arkadaşlar, ancak bu kadar oldu. Bu şekilde artık yani silikon işi boz işin açıkçası. Şey olsaydı zımba, şu zımba sağlam yapsaydı daha güzel olurdu. Zımba delmedi. Bir dahaki videomuzda sağlam bir zımba bulacağız arkadaşlar. Şimdilik bu acemi işi profesyonel işeceğiz. Öbür videoda görüşmek üzere. Biraz komik oldu. Her taraf silikon şey oldu. Öbür videoda daha güzel çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik idare edin, bakın ne güzel. Evet, <laughs> görüyorsunuz. <laughs> Kalkıyor, iniyor. Altına da maskemizi takacağız bu şekilde. Evet, elinizdeki imkanlarla, daha doğrusu elimizdeki imkanlarla böyle bir tane maske yaptık arkadaşlar. AVM'lerde 20-30 lira satıyorlar şöyle bir plastik maskeyi. Biz de evimizde çingillerimizle, çingillerimizin kuplarıyla daha doğrusu ve bir tane ağızlı içeceğin boş şişesiyle bu şekilde bir tane de böyle, ismi aklıma gelmedi şu an.
Süper.
Siperlik yaptık. Lastikle arkadaşlar. Yutkum durdu şu anda. Görüyorsunuz. Yani ancak bu kadar olur. Merhaba. Görüşürüz. Merhaba. Görüşürüz. İşin esprisi bu şekilde yine önemli olan sağlık arkadaşlar. Önemli olan kendimizi korumak. Biz de kendi imkanlarımızla böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Biraz acemice oldu ama bir dahaki sefer iyi bir zımba bulursak daha düzenli kesip daha güzel bir şey yaparız arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Hayata dair ne varsa çekip atmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler. Seninle kalın. Koronasız günler.
Şu an başladı herhalde.
Merhaba arkadaşlar. Ben Veli Avcı. Bugün sizlere şu anda silikonla deniyoruz. Ki silikonda sıcak silikon çok güzel tutuyor, yapıştırıyor. Şöyle yapıyoruz. Ve bu şekilde içerisine geçireceğiz. Daha doğrusu geçirmeye çalışacağız. İrem Hanım, yardımcı olur musun?
Bastır kızım. Böyle eşit bir şekilde. Bastır.
Sen durdur, sökerim seni kafana. Sökülüyor.
Şey yapmamız gerekiyor.